Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Şöyle sabah serinliğinde bir çiçeklerimi sulayayım. Ondan sonra da kahvaltı hazırlayacağım. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Mutfağa girecektim. Dedim ilk önce girmeden şu çiçeklerimi sulayayım dedim. Menekşem de çiçek açmış. Bu menekşelerin beni hepsi aynı saksıdaydı. Baktım biraz çoğalma olmuş. Yanlardan falan fışkırmış. Geçenlerde annem geldiğinde bunları ayırdık. Tekrardan şöyle göbeklerinden patlamalar olmuş. Paşa'nın kafesini temizleyeceğiz arkadaşlar. Beraber temizleyelim bakalım bir. Paşa diğer kafeste aslında. Bu kafeste benim başka kuşlarım vardı. Onları verdik. Bu kafesin boyu da böyle kare modelinde olduğu için şimdi paşayı alıp buna koyacağım. En azından daha rahat uçuşur içinde. Şu an benim evin içinde 2. Dünya Savaşı var arkadaşlar. Ama arkadaş getirdik. 3-4 gündür bizde. Bir anlaşıyorlar, bir kavga ediyorlar. Bilmiyorum sonları ne olacak.
Paşam. Paşam. Bak seni başka kafese alacağım annem. Yeni kafesine alacağım. Tamamdır. <clears throat> Sirkeli su yaptım ben arkadaşlar. Sirkeli suyla siliyorum ayda bir kere kafesleri. Dezenfekte açısından iyi oluyor. Arkadaşlar benim diğer odanın halini bir görseniz o kadar karışık ki. Size bahsetmiştim bundan bir 10 gün öncesi kadar koltuk takımı baktık diye. Normalde dün arayacaklarını söylediler. Ama yetişmemiş büyük bir ihtimal. Çarşambaya kalır da dediler. Bu salondaki koltuklar diğer odaya gidecek. Buraya da yenileri gelecek. Hani şu an orada bir oğlanın bazısı var. Aslında bu koltuklarda normalde terasa çıkması lazım ama dediğim gibi hani gölgelik falan takıldı ya yukarıya, çatıya. Yarısı da şey olacak, saç yapılacak. Onu yaptıramadık bir türlü. O yüzden emanetten geçici olarak öbür odaya alacağız bu koltukları. Yenileri de buraya gelecek. Şu an o odada sadece şey var. Oğlanın bazası var. Bir de kar dolabı var. Diğer tarafları boş. Dediğim gibi bir misafir kedimiz var. Pamuğa arkadaş olsun diye getirdik. İşte onun mama kapları falan var. Uyuma kulübesi falan var. Yani o oda biraz karışık. Bilmiyorum, bir bakalım bir düzene sokacağız ama nasıl sokacağız ben de bilmiyorum. Şu koltuklar bir gel. Paşamızın kafesi temizlendi. Şöyle.
Değil mi oğlum? Değil mi annesinin kuzusu? Bir tülü kaldı. Tülünü de temizledikten sonra takacağım ki dışarıya yem pisliği falan dökülmesin.
Ocağa yemek koyayım dedim. Dana kuşbaşı etim vardı. Onları güzelce yıkayayım. Etimi koydum ocağa. Yanına da çorba koydum arkadaşlar. Tel şehriye çorbası. Etim zaten yavaş yavaş kaynamaya başladı. Suyunu çekene kadar pişsin. Azıcık da pilav yapayım diyorum. Yanına da salata yaptım mı yeterli bize. Sonra markete gideyim diyorum. Eksiklerim var. Mutfak temizlik ürünlerim bitti. İşte kırmızı mercimek falan eksik. Yemeklerimiz de hazır. Şöyle bol kekik ve karabiberli kavurma etimiz. Çorbamız da oldu. Naneli, şehriyeli çorbamız. Bir pilavımız kaldı. Onu da babamızın eve gelmesine yakın yapacağım. Markete gidiyorum şimdi arkadaşlar.
Hesaplaşmadan herkese tamam diyemiyorum. Yoksa düğünümüz olmasa hiç sorun değildi yani.
Bir bakalım bakalım be. Ne eksiğimiz varsa onları alalım artık.
En güzelini yapmak isterim ama işte yani malum.
Hadi bakalım. Oh. Önce şu eksiklerimizi bir halledelim. Dur bakalım. Önce şu bakliyat bölümüne bir bakalım. Burasıydı galiba. Kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek alacaktım ama varmış evde, hiç açılmamış. Nohut alacağım. Cifim yoktu evde. Cif alacağım. 24,95. Yağ sökücüm.
Aslında buraya göre BİM'in ürünleri daha uygun. Yani en çok BİM'e gidiyorum aslında ama yine geçerken bir uğrayayım dedim. Bulaşık tabletleri 43,5. Fairy'ninki 279,90, 280 milyon olmuş. Çok pahalanmış bu ya. Bir de un bakayım. Un olarak da şunlardan var. Katkısız un, çağ un. Marketten geldim arkadaşlar. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Bir paket nohut aldım. Bir paket pilavlık bulgur. Bir paket un. Bir paket çay. 1,5 kilo da soğan aldım. Şöyle makine parlatıcısı aldım. Bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi tableti aldım. Ben yıllardır BİM'in bulaşık tabletini kullanıyorum. Çok da memnunum. Bardaklarımda, tabaklarımda kesinlikle çizme yapmıyor. Su lekesi bırakmıyor. Hani ucuz derler, kalitesiz derler belki ama gerçekten ben çok memnunum. Ve yıllardır da su bardaklarım hep aynıdır. Neyse, şöyle bir tane krem cif aldım. Bir tane de şöyle yağ sökücü aldım. Yağ sökücü olarak da Güldal'ınkini kullanıyorum. Çok çok memnunum. Hani yağ çıkarma, leke çıkarma gücü çok fazla. İşte böyle arkadaşlarım. Aldıklarım bu kadar. Şimdi de şöyle sokak hayvanları için ben kedi maması alıyorum ve sokak hayvanlarını besliyorum. Şimdi birazcık da onlara mama koyalım. Bu cam şişeleri, kavanozları diyeyim hatta. Ben sürekli yanımda taşıyorum. Çantamda taşıyorum. Hani sokakta kedi, köpek gördüğüm zaman Onlara veriyorum. Ve bunu her ay düzenli bir şekilde yaparım. Hatta benim kapımın önünde bir çakılım var. Kedimiz. Sürekli gelir. Yani her gün gelir. Artık adını da ezberledi. Hatta dün işten gelirken bile eşim dedi çakıla bak kapının önünde. Bir seslendim. Neredeyse aramızda bir 100 metre mesafe var. Bağırarak söyledim. Çakıl dedim. Koşa koşa hemen yanıma geldi. Çünkü artık alıştılar, benimsediler beni. Ve ben de onları gerçekten çok seviyorum. Yani ne zaman olursa olsun, çarşıya çıkarken, pazara çıkarken, işe giderken yolda gördüğüm hayvanları sürekli besliyorum. Ve kapımda da mamasıdır, suyudur sürekli bulunduruyorum. Çünkü gerçekten yazık, günahtır. Yani hepimiz aslında bir kapının önünde su, mama bulundurmamız lazım. Ya da mama alamıyorsak, gücümüz yoksa hani evdeki kalan yemeklerden koyabiliriz. Yani yardımcı olmalıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün işlerimizi bitirdik. Evimizi temizledik, sildik, süpürdük. Kafesleri de temizledik. Tabii ki bunları kimle yaptık? Sizlerle beraber yaptık. Benimle bugün beraber olduğunuz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Biraz yoruldum ama tatlı yorgunluk. Kahvaltı yapacağım demiştim sabah çiçeklerimi sularken. Birden bir iş aşkı tuttu beni nedense. Kahvaltı bir türlü yapamadım. Çiçeklerden sonra işte kafesleri temizledik. Beraber sizlerle gene. Evi sildik, süpürdük. Bütün işlerimizi bitirdik. Şimdi biraz atıştırayım. Neyse arkadaşlar, daha fazla lafı uzatmayayım. Bugün tekrar benimle beraber olduğunuz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Bugünkü paylaşacaklarım sizlerle bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.